Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta hiç kostümü olmayan Meg karakterime artık bir kostüm almak istiyorum. altı bin dokuz yüz altmış bir mücevherim var. Onun dışında da seksen bir bin altınım var görmüş olduğunuz gibi. Yani çok fazla yabancı YouTuber'ları falan takip etmiyorum ama dünyada bir ilk video olabilir. Bugün çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Hem gümüş kostüm hem de altın kostümü aynı anda alacağız. Şimdi şöyle kataloğa girmek istiyorum. Şu ana kadar ben hiç böyle üst üste almadım bu kostümleri. Bakın saf gümüş Meg'i öncelikle alacağız.
Robot mode.
Bunu aldıktan sonra da tabii ki altını alacağız ve Meg karakterine otuz beş bin altın harcayarak iki kostümünü birden almak istiyorum ve bu çılgın altın harcama videosuna, yeni kostüm videosuna like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum.
Engaging mech mode.
Ve satın alma onayı on bin altın.
Good to go.
Buradan saf gümüş Meg'e ben verdim aga.
Last time I fired I was at the academy.
Ben verdim aga, gayet güzel. Şimdi şöyle geliyorum ve saf altın Meg'e yirmi beş bin abi ya. Birazcık pahalı ama yani bir anda bir de otuz beş bin verdim. Güzel bir altın azaldı. Ama yapacak bir şey yok. Bu karakterde kostüm yok abi. Kostüm olmadığı için ben de buna altın çekmek istedim. Yani canavar kamyon Meg'i de alabilirdim bu arada mücevherle ama mücevherle almak istediğim farklı bir kostüm var. Bu yüzden Meg'e bunu harcamayacağım.
For this.
Meg'e altın harcamayı tercih ettim. Şöyle yirmi beş bin altını saf altın Meg'e veriyorum.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Yani değer be. Altın kostümlerde yine şekil duruyor arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsünü de aldım. Şimdi hocam buradan çıkıyorum ve geliyorum. Ne yapıyorum? Lobidekileri de bir şaşırtıyoruz aga. Lobidekileri şaşırması lazım. Şak saf altın Meg'i böyle bir takıyoruz hemen.
Good to go.
Ve böylelikle birçok karakterimde kostüm artık var. Benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar hangi karakterlerimde kostüm yok? Gaz'da kostüm yok. Bunu da bir şekilde halledeceğim. Buna da altın kostüm alabilirim. Onun dışında belki bir karakter daha falan vardır. Tam bilmiyorum. Ben yeni gelenleri tabii saymıyorum burada. Mesela Willow'da da yok ama Willow'a çok basit bir şekilde bin mücevheri alabilirim.
Love tunnel. Only I can hear you scream.
Yani güzel kostüm de lazım bir yerde. Bu yüzden bunu es geçmeden güzel kostümlerle birlikte hesabı doldurmaya çalışıyorum. Altın konusunda zaten bir sıkıntımız yok. Karakterlerimizin hepsi on bir seviye ve bütün eşyalar var. Yani hiçbir karakterimde eksik eşya yok yani. beşte beş anlamsız bir şekilde altı eşya varsa altı eşya, yedi eşya varsa yedi eşya. Bakalım maçımıza da girdik. Öf hocam saf altın Meg misin be? Gerçekten güzel duruyor. Sizce de güzel durmuyor mu ya? Ya tamam biliyorum canavar kamyon Meg falan tabii ki daha güzel diyebiliriz. Deriz hatta. Diyebiliriz demeye de gerek yok. Ama ve lakin Rico'ya mı gideceksin sen? Kardeşim öldüm bile. Nasıl olacak? Evet, Mortis zortladı arkadaşlar. Şöyle hemen serisinden bir serisinden bir yok. Byron'dan yememem lazım. Tamam, iyice darladık. İyice darladık. Ben bir can alayım. E, can alamadım. Madem alamadım aksesuar basıyor abi, ne yapayım? Şöyle serisinden artık ben bir girmek istiyorum içeri.
Şöyle sana da vurdum, tamam güzel. Ultim peki dolu bir şekilde gelecek mi şu an tekrar? Abi gitti ya. Neyse tamam peki. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Olabilir öyle şeyler. Evet, Mortis bu sefer midden geliyor. Ee, güzel kaçtı mı? Güzel kaçtı şimdi adam. Yalan yok. Adam güzel kaçıyor abi. Tamam şöyle benim aşağı düşmemem lazım. Biraz sakin oynayalım. Piko'muzu da yalnız bırakmayalım burada. İkimize birden dalar o ha. Şş, yapar öyle şeyler. Gel buraya. Uf, son anda kurtardık. Son anda kurtardık. Güzel baskıdayız. Ama yani... Ha, tamam şunu ben yedim. Şöyle aksesuarımı bastım. Son aksesuarım bu. Hadi agalar yeter bu kadar. İki gidiyor yine ya. Oğlum kafası var, kafası adamın. Görmüyor musun? Adamın kafası var. Şak. Şöyle bir tane koyduk. Mortis'e mi saklasaydım acaba? Biraz saçma iş mi yaptık arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Abi hiç gerek yok. Hiç Mortis'e gerek yok. Kalmasına. Hey hey hey. Tamam sıkıntı yok. Kafa zaten bitirecekti. Ben olmasam da sıkıntı yoktu da. Evet güzel bir şekilde birinciliğimizi aldık. En iyi yanı da orayı göster. Yani double kill attı adamı yani. Hakkı yenmez hocam. Abi güzel duruyoruz ama ya. Altına bakar mısın? Kardeşim benim. Çok güzel duruyorsun. Gel elini sıkayım. Sıkamıyorum. Merhabalar. Elim de fırıncı küreği gibi oldu. Niye bu kadar büyük gözüküyor elim? Benim elim bu kadar büyük değil halbuki ama neyse ben anlamadım arkadaşlar. Haydi bakalım ikinci maçımıza girdik. Bak benim sevmediğim, istemediğim karakterlerden bir tanesi Grom geldi. Abi atıcı gelmesin karşıya ya. Ya gelsin Grom gelmesin abi. Grom bilmiyorum. Pek bir karşıda görünce biraz şey yapamıyorum. Bir tık beni geriyor hocam karakter. İkisi burada. Mid tutan yok mu arkadaşlar? Ha, yer değiştirdiler. Peki mantıklı. Şöyle ben bir aynen hem can alayım. Şöyle hocam bir ufak selamünaleyküm de diyelim şuradan. Ultimi falan. Oğlum beni çeksen benim için daha iyi ki. Ha, çok da değilmiş arkadaşlar sanki, neyse. Hey hey hey. Hey hey, takım arkadaşımı rahat bırak. Şak. Ne güzel vurdum değil mi? altmış sekiz canla kaçmazsın ama dur bir dur. Şak, tamam vurduk bu sefer. Ben biraz fevri oynuyorum ya. Bu Meg'in üst halindeyken arkadaşlar ben çok böyle hızlı oynuyorum oyunu. Niye bilmiyorum ama böyle bir hal var ya. Sanki hiç yere düşmeyecekmişim gibi bir tavırlar falan. Neyse tamam güzel. Aa, bu arada kill'i ben alamadım. Ömer almış. Peki abi olabilir. Biraz daha şöyle bir sakin oynamaya çalışacağım. Bu el böyle saçma sapan bir rush atmadan oynamaya çalışacağım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Hey hey hey. Hey dostum. Sen kimi çekiyorsun ha? Lanet olsun dostum. Böyle aksesuarımı bastım, bu yüzden düz yürüyeceğim. Bu sefer bu çok da saçma sayılmaz hocam. Çünkü canım zaten dolacak. Kanka öldün sen ya. Öldün çak. Güzel kazandık. Güzel kazandık. ikide iki. Sağlam temiz gidiyoruz. Evet birbirlerine çekiş anı geliyor.
Değişik bir an ha. Vallahi güzel bir an. Aha, ustalık rütbesi de atlamış olduk böylelikle. Şöyle o zaman e, nereden? Şuradan giriyoruz. Bak bu da güzel bir altın kasma taktiği. Bütün karakterlerinizi kasın arkadaşlar. Çatır çutur bir altın kostüm daha böyle alabilirim aslında. Yani kırk yedi binden yetmiş bine falan gelebilir. Çünkü birçoğunu daha kasmadım. Üçüncü maçımıza girdik. Güzel maçlar çıkıyor gerçekten. Yani ben kostümümden de çok mutluyum. O karşıda inanılmaz toksik bir takım var. İki tane dislike'ı yapıştırmışlar. Şöyle bir de Mortis var yine. Penny de var. Penny denk gelmesin bize de iç içe. Ben bir şekilde korumaya çalışmak istiyorum. Aynen bak böyle. Hocam aynen. Aynen abi. Gel abi. Şöyle seni bir şöyle seni bir indirdim. Güzel. Can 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 can. Aynen aynen. Hey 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 dostum sakin ol hey. Ömer bana doğru koş. Bana doğru koş. Aynen aynen aynen. Canımızı alalım. Canımızı alalım. Oh, hem aksesuar hem cin hem aksesuar hem cin direkt olduk. Çok güzel. Şimdi şöyle bir bro. Biz daha ölmedik Mortis. Ama biz daha ölmedik. Gel buraya gel. İtlemeyin onu, ben vuracağım onu ya. Benim ulti zaten boşa gidiyor arkadaş. Neyse yine boşa gitmiş oldu. Ultiyi basamadan. Round'umuzu aldık. Bir dakika, cin çekebilir bu arada. O yüzden onun yanına gidebiliriz. Brock neredesin Brock? Brock ulti basacak. Bas abi. Ha, Brock bot olmuş arkadaşlar. Bu arada ben düşüyorum galiba. Hı! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Müthiş. Ucundan dönmüş olabiliriz bir tık. Hocam yine güzel bir galibiyet. Vallahi geldi. Hani Mortis'lere geçit vermiyoruz. Hangi an bu? Ha, burası çok da şey değil de Mortis'e şöyle geçirdiğimiz an. Haydi bakalım. Oo, bu sefer bu sefer güzel bir komp geldi bence karşıya. R T var, bir tane Jin var, bir tane de Tick, Tick var. Gayet güzel bir kadro. Hocam ben şöyle soldan oynayayım. Jin madem aynen gitsin oradan. Peki abi. R T nerede? R T biraz sıkıntı arkadaşlar bu arada. Şöyle ona çok yaklaşmamak lazım. Tehlikeli bir vatandaş o çünkü. Gerçekten. Şöyle bir fake'i verdik. Boşa attırdık. Şimdi buradan ilerleyeceğim ben. Gel buraya Tico, gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Ben fazla açıldım ya. Kanka sen öldün ama nasıl olacak? Hani görmüyor musun sen beni? Aksesuarımı kullanmak istemiyorum bu roundda. İki tane fazla fazla kullanmış olmayalım. Tamam şimdi şöyle. Güzel güzel. O da ölmüş. Ölmüş o, ölmüş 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 ölmüş. Çok iyi. Yine basmayacağım aksesuarı. Sakiniz. Bu round'u aldık zaten. Bro nereye gideceksin ya? Allah aşkına çekme çekme, hiç gerek yok. Böyle bir şamar yani gerek bile yok. Zaten hepimizin ultisi var. Gaza ölmenin de bir anlamı yoktu orada. Adam yine gitti gaz ölmeyi tercih etti. Ben bir şey diyemem aga. Böyle Mac şeyimizden de bir atalım. Kafa mı attı o? Yok atmamış. Can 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 can.
Abi. Abi bunlar çok vuruyor abi. Abi sakin, sakin olun. Onu çekersen öldürürüz bu arada. Gerçi canı az. Çek çek aynen çek. Hiç sıkıntı yok. Şöyle kafaya da... Ulan vuramadık ki be. Neyse dur. Abi bana yardım abi. <laughs> Dur dur tamam sıkıntı yok. Ben şöyle bir can doldurayım. Canı doldurmadım da abi. Heh o tiki aldım. Ölmeyeyim be buna. Buna ölmeyeyim ya. Buna ölmek çok saçma oldu. O da ona öldü. Yapacak bir şey yok. bir bir peki. Daha ilk defa round veriyoruz. Olabilir arkadaşlar. Yani bir tane de round verelim. Adamlar, adamlar da bize gücenmesin sonra. Hiç round vermiyorsunuz falan diye. Doğru, mantıklı bak. Sırf o yüzden verdik diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yalan. Öyle bir şey yok. O yüzden ben vermem aga. Gelin buraya gelin. Kaçmayın. Canlar azalıyor azalıyor kaçıyorsunuz. Yakışmıyor size. Bir dakika şu Tipo'yu bir... Orada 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 burada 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 bak. Onu göstermek için ulti bile bastım. Tamam şimdi ben bir can alayım. Ben bir can alayım. Ömer ölecek ki orada arkadaş ya. Ya arkadaş ben orayı göstermek için ulti dahi bastım ya. Daha ne yapayım ben? Ha bu öldü bu arada, bir saniye. Hiç seninle hiç işimiz yok biliyor musun? Aynen öyle. Kafaya at bence, kaybediyorsun çünkü yani. Ne zaman basmayı planlıyorsun bro? Ölünce basmayı planlıyormuş, gayet güzel. Evet güzel bir şekilde bu maçımızı da kazandık arkadaşlar. dörtte dört gayet temiz bir... Oğlum bütün killleri ben mi aldım? Yo ha bir round uzadığı için tamam doğru, toplamda sekiz kill varmış. Ufak bir şaşırma geldi. Karakterimizi sekiz yüzde yapabiliriz ama şu an çok da gerekli mi? Çok da gerekli değil çünkü ben sezon sonu için arkadaşlar ayarlamamı zaten yaptım. Bakın sekiz yüzün üstünde yirmi karakter olması bana yetiyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz tane yapmışım zaten. Daha fazlasına gerek yok. Bu yüzden bu videoyu burada noktalandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.